Senden uzakta hep bir şeyler eksik, gönlümde derman yok. İnan bir nefeslik, ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana, nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şeyim. Senden uzakta hep bir şeyler eksik, gönlümde derman yok. İnan bir nefeslik, ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana, nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şeyim. Yerine sevemem, yerine sevemem. Razıyım yapayalnız tükensin yıllarım ama yerine sevemem, yerine sevemem. Olmuyor, denedim yine de yerine seremedim her şeyi. Senden uzakta hep bir şeyler eksik, gönlümde derman yok. İnan bir nefeslik, ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana, nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şeyim. Yerine sevemem, yerine sevemem. Razıyım yapayalnız tükensin yıllarım ama yerine sevemem, yerine sevemem. Olmuyor, Yine de yerine sevemedim her şeyi. Yerine sevemem, yerine sevemem. Razıyım yapayalnız tükensin yıllarım ama yerine sevemem, yerine sevemem. Olmuyor, denedim yerine, yerine sevemedim her şeyi.
Anastasia ve Caner nişan öncesi alışverişe gittiler. Yüzük seçimi için izleyelim.
Nişan için gün sayan Anastasia ve Caner bir ömür takacakları o yüzükleri bulmak için alışverişte.
Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba. Nişan yüzüğü bakmıştık ama.
Hoş bulduk.
Buyurun. Hemen yardımcı olayım. Nasıl bir şey düşünmüşsünüz?
Ee, şık istiyorum ben. Brillianta istiyorum. Bu, bu, bunları Melek Hanım giysin ya.
Pırlanta, buyurun.
Senin için bu uygun. Çok iyi sade. Yani erkeksin ya. Melek Hanım, siz göreceksiniz ya. Benim kollarım brillanta altında dolduracağız. Ya biraz bekleyin. Melek Hanım kıskanmalı yüzük lazım.
Öyle bir yüzük istiyorsunuz.
Ee, pırıl pırıl böyle işte.
Melek Hanım'ı kıskanabileceğim bir yüzük. Tamam.
Yani şey, yüzük istiyorum. Herkes benim yüzümü görünce aşk olsun ya. O kadar güzel.
O kadar güzel olsun. Tamam.
Baya. Ama çok küçük ya.
Tamam. Bir tane daha farklı modelleri de sunabilirim size.
Yok, çok küçük ya.
Şu nasıl? Buyurun.
Hmm. Bu tam benim değil ya. Çok hoşuma gitmedi bu arada.
Tamam.
Tam tam muhteşem değil ya.
Tamam, değiştirelim.
Sana şuna bakabilir misin?
Vay.
Tam aradığın yüzüğü bu.
Oha.
Beğendin mi?
Baksana.
Beğendin mi?
Ya bu çok güzel ya. Su gibi valla. Ama yani çok güzel valla. Aşırı güzel bir de bence. Vay.
Eyvah eyvah. Baksana.
Beğendin mi?
Çok güzel ya.
Bak birbirini tamamladılar. Çok da güzel duruyor.
Onları istiyorum ya. O kadar. Başka lazım değil. Evet. Sadece bunları.
Tamam, çok güzel oldular.
Melek Hanım görür. Ama tabii ki de cuma günü daha iyi göreceksiniz. Aşırı kıskanmaktan düşersiniz. Ama olsun ya. Ben sizi tutarım. Bu elimden tutarım sizi. Kollarımı, boyuma kadar. Yani sen her şey altın dolduracaksın beni.
Beğendin mi? Son kararın mı?
Son kararım. Vallahi çok güzel ya. Yakışıyor bana.
Tamam, ne kadar?
Bunlar altı bin dolar, yaklaşık yüz yetmiş dört bin lira diyorlar.
Ha bu abi önemli değil. Zaten alacak ya. Ben bunu seçtim.
Tamam. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Anastasia'nın nişan için seçtiği yüzüklerin fiyatı dudak uçuklattı. İki yüzüğün fiyatı yüz yetmiş dört bin T L tuttu. Caner hiç düşünmeden alalım dedi.
Çok da güzel birbirini tamamladılar. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın inşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Evet.
Teşekkürlerim var. Önce teşekkürlerimi edeceğim. Sonra e, Melek Hanım'la Caner'i baş başa bırakacağım ve Anastasia'yı. Nişan kostümü için, nişan e, tuvaleti için Güner Hanım ve Murat Bey'e teşekkür ediyoruz. E, nişan organizasyonu için Yağmur Yayan'a teşekkür ediyoruz. Şimdi Caner kendisi Anastasia bir yüzük almış ama bizim burada taktığımız çocuklara o yüzüklerden biz de onlara aldık. Bizim aldığımız yüzükler için Osman Gülle'ye binlerce teşekkür ediyoruz. Caner'in aldığı yüzüğü bilemem. Fiyatı kaç dedi? Şadıman dedi ki eyvah Melek Hanım çıldıracak dedi. E, Caner fiyatı neydi yüzüğün?
yüz yetmiş dört bin lira.
Oğlum ne yaptın ya? Sen beni de bitirdin burada.
Daha ne onlar bir şey değil. Çekti kredi. Kaç para çektin de kredi? O yüzüğe verdin yarısını.
Ya bir tek onunla olmuyor zaten. O kadar büyük bir meblağ vermezler.
Ha ha.
Benim kenarda da bir birikimim vardı abla.
Evet.
Tabii yalan yalan yalan.
Aynı zamanda Anastasia'da da vardı. Biz birlikte güçlerimizi birleştirip yaptık yani bir şey.
He he. Ha ha.
Güçlerimizi birleştirdik diyor.
Evet evet. Sen, sen anca oradakileri kandırırsın, beni değil.
Aha.
Yavaş, ben yemem yemem.
Sen zaten alıştın alıştın sürekli beni küçük görmeye, küçük düşürmeye, insanların üstü, önünde ne bileyim hor görmeye.
Yavaş yavaş.
Ama bak ben sözümü tuttum bak.
Ben seni niye küçük düşüreyim?
Anladın? Ben yine sözümü tutacağım. Senden onayı alır almaz nikahımı burada kıyacağım.
O
Ya ne olmaz
Ben o yüzüğü yine tutacağım.
söz verdi, en güzel elbise bana alacak.
oğlum, sana bir şey söyleyeyim.
Aldı, söz tuttu.
Çık eve gel. Caner çık eve gel. Konuşalım o zaman, çıkart o yüzüğü. Sen gel, o gelmeyecek. Sen gel konuşalım.
Ben yüz, bu yüzüğü benim parmağımı koparmadan kimse buradan çıkartamaz.
Tamam onu çıkar gel, sen gel ama bak.
Melek Hanım.
Konuşalım, ailece toplanalım.
Peki bir saniye.
Abilerin.
Bir saniye Melek Hanım, bir saniye. Ne oldu Ayşe'cim?
Ben bir şey merak ettim.
Heh.
Caner hani Rusya'ya gittiğinde para biriktirecekti.
Heh.
Annesine para gönderecekti.
Hı.
Sonra uçak biletini bile Melek Hanım almıştı.
Hı.
E şimdi demez mi e, Caner benim birikmiş param vardı. Acaba gerçekten doğru mu? Bir de Anastasia'ya ben baştan inanmıyordum. Fakat artık kesinlikle inanıyorum. Güçlerini birleştirip bunlar evlenecek Melek Hanım. Boşuna bağırmayın.
Biz nişanı da öyle yaptık zaten abla. Ortak, beraber.
Evet, peki Şükran.
Caner'cim e, çok erken değil mi? Hani onay almadan nikah yapmayacağım dedin.
Yok, nikah yapmayacağım zaten. Onayını alacağım, ondan sonra yapacağım. Ama nişanımı yapacağımı söyledim.
Ama bu kız da fazla beklemez, ben size söyleyeyim. Ben anlarım. Efendim Nurhan.
Gittiği yere kadar.
Vallahi Melek Hanım kendini boşuna üzüyor. Bu çocuklar burada nikahlanacaklar. Ben ona inanıyorum. Öyle nikahlansınlar.
E işte öyle.
Yaşasın görsünler.
O ev kurulacak, o mobilyalar, eşyalar alınacak, o krediler ödenecek. Köpeğe mama, hanımefendiye ahu nedir nedir ondan al, avuk, avokado alacak.
Avokado, avokado.
Ne güzel bir hayat yaşayacak oğlum. Oğlum çık gel, ben konuşacağım kardeşlerinle, yengelerin, abilerin, amcalarınla, dayılarınla, teyzelerinle. Hep bir arada seni konuşmaya davet ediyorlar. Ama o kızı getirme.
Melek Hanım siz hala anlamadınız.
Kesinlikle seni istiyorlar.
Sizin işiniz bitti. Yani biz nişanladık şu an.
Ya sen ne konuşuyorsun be?
Nişanladık. Bitti, bitti.
Ne nişanı? Bak oğlumu çağırıyorlar. Aile konuşalım diyorlar.
Tamam ben de geleyim.
Anastasya'yı getirmesin diyorlar.
Tamam. Anastasia gelmezse gelmem.
Yüzüğümü göstereyim. Ne olur?
Gelmem.
Gelme o zaman, gelme.
Anastasia gelmeden gelmem. Tamam, gelmiyorum zaten.
Ya adam gibi gelirsin konuşursun. Kendini son kez insanlara anlatırsın.
Benimle çok konuşmak isteyen buraya gelir, karşıma çıkar.
Ha.
Anladın?
Melek Hanım ya.
He he.
Kaynanacığım gel sen buraya. Öpeyim sizi, öpeyim sizi ya.
Ya konuşma, ne kaynanası be. Ben seni istemiyorum ki.
İsteyeceksiniz artık ya.
He he.
Elini öpecek kız ya.
He he.
Elini öpeyim diyor yani.
İstemez, lazım değil.
Peki.
Bayramda gel, bayramda.
Peki.